Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Falcı Anne YouTube kanalım, Instagram'da, TikTok'ta, e, YouTube'da da Falcı Anneyim. E, niyet sizin için bir kahve içtim ve e, yoğun kendimi hissettim. Sizin için niyet tuttum ve niyetinize göre size bu gece gene bir fal bakacağım. Şimdi ben şimdi canlı yapıyorum. Allah'ın izniyle bakacağız size ne çıkacak. Ben her sekiz gün bir size fal bakacağım. Bir de e, özel yani özel e, bana gönderenler, abone olanlara her sekiz gün bir açacağım. Çünkü sekiz gün sonra e, olaylar değişiyor, bedenler değişiyor, her şey değişiyor canım. İnan ki gece sabaha kadar uyanık kalıyorum diyorum, gününleri kalmasın. Hepsine de bakıyorum. Gördüklerime kaçırmıyorum. Ben bu sabahta yedi buçukta yeni uyumuşum. O da öğlenden önce kalktım, namaz kıldım, kahvaltı yaptım. <clears throat> Şimdi bakıyorum. Görüyorsunuz. Nasibiniz akmış aşağı kadar. Bak. Burada düşmüş yere kadar gelmiş. Parası olanlar böyle bir şeye yatırsınlar. Gerçekten bak nasip akmış aşağıya kadar, sanki daha fazla bir şey eline geçebilecek. Ama sanki ya altına ya dolar dövize ya bir şeye yatırmak istersen yatırsın. Çünkü bol kazanç ve dökülmüş yere kadar. Bir niyet var, bir, bir yol var yani bir yol var. O yolda e, böyle sanki seyahat etmek istiyor, bir uçak bekliyor sizi. Bu uçak e, hala bir engel var. Yoksa açıktır. Bu engel kalkarsan bahara kadar o işle uğraşıp ve gideceksin ve başlayacaksın. Sanki bir ortaklık düşünüyorsun, bir ortaklık yapmayı ve yapmak istiyorsun. E, ortaklıktan düşünmesen daha iyi olur. Çünkü e, ortaklık güzel bir şey değil. Burada güzel de çıkmamış. Ortaklık iyi olsaydı Rabbim ortak yapardı kendine. Bunu da haberiniz olsun. <clears throat> Bir maşallah bir e, ince uzun boylu hafif kısa eteği böyle bilek üstü. Çok güzel bir bayan görüyorum. Bir dağın üstündedir, böyle bağırıp çağırıyor, aykırıyor. Aşkını istiyor ve aşkından ayrılmış ve gerçekten aralarından bir sorun olmuş ve çok çok üzülüyor, çok ağlıyor artık. Diyor dayanamıyorum, intihar edeceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Ama merak etmesin, daha fazla mutlu olacak. Sana geri dönecek bu. Bu insan. Ne kadar olursan olsun gene geri dönmeye hazırdır. Allah'ın izniyle gelecek yani. Kendini üzme ve kendini yıpratma. Ben bir kişi burada görüyorum, çok kilona üzülüyor. Artık erkekse kadınsa. Çok üzülüyor, diyor ben şişmanım, ben kilom var, böyle durumum var, şöyle var. Kimse bana bakmaz, kimse beni sevmez, kimse beni istemez. Kalkıp oturuyor, söyleye söyleye daha fazla kilosu oluyor. Sakın bu söyle, bu söylemekle vazgeç ki kilon kendisinden gidecek. Yani kendisinde, kendi kendine bu kilon zaten gidecek. Ama sen söyleye söyleye daha fazla oluyor canım. Haberiniz olsun. Burada bir kişiyi görüyorum, iki çok kırılmış ve kırgın bir durumda. Sanki eşi onu terk etmiş ve tek başına kalmış. Çocukları da götürmüş, göstermiyor. O çocuklar içinde çok üzülüyor, çok fazlasıyla. Böyle düşünüyor, düşünüyor hangi kapıdan girecek, hangisinden çıkacak. Çocuklarını da görmüyor. Tek başına da kalmış, kadın almış götürmüş gitmiş bir kişi görüyorum. Bir de bu tarafta da görüyorum erkekler, bazı erkekler eşlerini terk etmiş ve gitmişler. Bu eşleriniz de çok çok zor durum geçiriyor. Siz çok pişman oluyorsunuz erkekler ama şimdilikten iş işten geçmiş. Yoksa şimdilikten dahi pişmansınız. Ama görüyorsunuz pişman. Z harfi çıkmış burada. Zeynep'in Z'si çıkmış. Bu Z harfi bir kişidir. Sanki evinize doğru geliyor ve size bir yardımcı olacak. Görüyorsunuz. Burada G çıkmış. G, G, G çıkmış, S çıkmış. S ile G harfindeki bir kişi size sanki bir hakaret edecek ve size bulaşacak ve size sanki saldıracak gibi.
Bak sevgili arkadaşlar, size uyan o alıyorsun, size uymayan arkadaşlarınınkidir demek ki. Onlar baksınlar. Siz de bakın da onlarınkidir deme ben böyle değilim, niye bu çıkmış? Burada nasibiniz boldur, aşağı kadar inmiş ama sanki biraz daha dişini sıkarsınız. Çünkü yol var da çıkma sokaktır, hala kapalı. Bu yol açılacak Allah'ın izniyle bu nasibine ulaşacaksın. Şimdi bir kişi sanki e, deniz kenarından bir bakıyor, sanki biri karşına çıkıyor ve yazın birdenbire aşık oluyor. Artık aşkını sonsuza kadar içine saklarsın, bunu düşün. Ama senin bir eskiden bir ilişkin vardı ve kalbin kırıktı ve seni terk etmişti. Onun için e, sen diyordun ben hiç diyorsun hiç mutlu olmam. Sen görürsün Allah'ın izniyle ya nehir önündedir ya deniz önünde ya gölün önündedir. Sen görüyorsun ve bu insana aşık oluyorsun. Allah'ın izniyle sizin evliliğiniz e, yani evliliğe doğru gidiyorsunuz. Sayın arkadaşlar, bir kişi hastanız var. E, hanginizindir? Bir hastanız var. Ağırdır biraz. Allah selamet versin. Allah şifa versin. Burada gene görüyorum sayın arkadaşlar, abonalarım, birisi de bir ailenizde vefat etmiş. Çok üzgünsünüz. Çok üzülüyorsunuz. Çok kendini yalnız hissediyorsunuz. Yalnızlığınız gidecek. Daha güzel mutlu günleriniz seni bekliyor. Ama şimdi şart, bu şartlar altında sanki tek başına kalmışsın ve anandır, e, ki kardeşindir, babandır, biri vefat etmiş. Çok çok üzülüyorsunuz. Yani diyorsun yerim yurdum bir yerde yok kalmamış. Ama mutlu oluyorsunuz. Bir kişi karşına çıkıyor. E, esmer biri, yakışıklı ve kadınsa erkekse yani çok güzel bir insandır. Karşına çıkacak ve dürüst biridir. Bu e, dürüst insan senin mutluluğunu, bu ölülerini sanki sana bir teselli gibi Rabbim veriyor sana. Bahara kadar, e, Mayıs'a kadar sen bununla çıkacaksın ve çok ciddi bir ilişki yaşayacaksın. Biri çok üzülmüş ve çok kızmış, çok kendi kendine yıpranmış. Sanki eşi bırakmış ve çocuklarını ortada bırakmış ve gitmiş.
Böyle ne bileyim ne gurbettedir. Sanki ailesi tek başına, yani ailesi de yanında yok. <clears throat> Düşünüyor, taşınıyor. Ne yapayım, ne edeyim, nasıl çıkacağım? Ben nasıl, bu eşim gitti bir daha dönmeyecek. Çok üzülüyor, çok ağlıyor. Gözleri yaş sel olup gidiyor. Merak etme, gene geri dönecek ve sana gene ulaşacak, özür dileyecek. Hatalarından yani af diler senden. Canım benim. Bir sana bir demet gül biri getiriyor, senden özür dileyecek ve bu gülleri senin eline verecek ve senden çok çok özür dileyecek. Diyecek hata yaptım ben, bir daha böyle bir şey olamaz, ben yapmam, sen de affet. Affet ki gene geri mutlu olursunuz. Burada görüyorsun kocaman bir domuzdur. Biri domuz gibi sanki evinizin sağ, sağda, biliyorsunuz da sizi sevmiyor. O insan sürekli gözü üstünüzde ve ağzından ateş çıkıyor. Sanki komşu çeşitidir ya akraba çeşitidir. Sürekli aranızdan böyle bir tartışma çıkıyor, bir huzursuzluk çıkıyor, bir şeyler çıkıyor ama ağzı açıktır. Ha konuşuyor, ha konuşuyor. Düşünmeden ağzına ne gelsin o konuşmaları devam ediyor. Böyle hiç düşüncesiz bir insandır. Biliyorsunuz. Ee, size uyan gene alın, size uymayan arkadaşlarınızınkidir. Ben şimdi tablinize bakayım. Tamamıyla sıkıntınızı boşalttın. Allah'ın izniyle bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Sayın arkadaşlar, görüyorsun kocaman bir balina çıkmış size. Bu balina Allah'ın izniyle bir anahtar da görüyorum. Burada bir iki anahtardır. Ya ev düşünüyorsun almasını alırsınız. Ya da araba ya da bir arsa, yani büyük bir şey düşünüyorsunuz. E bir e, burada ayrı bir kişiye ait görüyorum. Böyle bir sanki bankadan bir hicralık olmuş ve o hicra onun üstüne beş misli olmuş. O kadar kat kat olmuş, ne yapacağını bilmiyor. Sanki çok şeylerini kaybetmiş. Böyle çok çok büyük sorunları olmuş ama ne yapacak bilmiyor. Böyle içinden kalmış. Yavaş yavaş böyle kısım kısım Allah'ın izniyle sen ödeyeceksin. Küçük küçük bir sebep olacak, araya girecek. Bu arada kısım kısım sen ödersin, kurtulursun önünden. Çünkü güzel bir e, hilal çıkmış. Ayda çok güzel önünden aydınlıktır. Bu aydınlık size çok çok iyi gelecek.
Bir haber alıyorsunuz. Bak koşunuz haber alıyorsunuz ha alıyorsunuz. Bir koşunuz kapıda haber alacaksınız. Ama bir hafta ya iki hafta ya üç hafta. Artık kiminse size uymayan demişim topludur ya. Toplu fal herkesin için çıkıyor yani. Bugün de bu kadar. Allah'a emanet olun. Her gece sizin için bir tane YouTube'a atıyorum ve toplu fal. Allah'a emanet olun. YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Abone olmamışsanız abone olmayı ve sizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Melekler.